Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar G T A beş videosunun kaldığımız yerden devam ediyoruz. G T A beşin yepyeni bir bölümüyle hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte arkadaşlar tsunami oluşturacağız. Evet, gerçekten de bildiğiniz gibi Menyo hilem var bir tane, görmüş olduğunuz bir tane de bu var. Görmüş olduğunuz bir tane tsunami oluşturacağız ve bu şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Efsane jet skileri süreceğiz. Daha fazla böyle videolar için videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bugün karneler geldi arkadaşlar. Karnelerde de karneniz nasıl lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de bugün karnemi aldım. Ve arkadaşlar isterseniz başlayalım arkadaşlar. Çok büyük bir kasırga oluşturacağız. Hazır mısınız? Yani kasırga dediğim çok büyük bir dalga oluşturacağız ve ka- kasırgada <laughs> ne kasırga diyorum ben ya. Tsunami'de hayatta kalmaya çalışacağız. Şuradan bir yerde e, bir saniye bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar buldum, görmüş olduğunuz gibi şuradan şöyle geldikten sonra evet. Önce isterseniz rüzgar var mesela. Rüzgarın hızını mı arttırsak? Evet, bir önce bir rüzgarın hızını arttıralım. Arttır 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 arttır. ona kadar çekelim. Bayağı bir çekelim. Tamam, on yeterli. on, on iki yeterli. on iki olmuş. Tamam, şimdi arkadaşlar burada bunu var ya arttırabildiğim kadar arttırmam lazım. Bas. Bas abi. Full basmam gerekiyor. ona kadar bir çıkartalım isterseniz. Bayağı bir çıkartacağım ben bunu. Şöyle bas bas bas. Şu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada evet. Bu arada bu her menüde var. Yani bu menüye özel değil. Bu yeni bir özellik falan da değil. Evet, şu anda yaptık. Şu anda hiçbir şey olmadığını düşünüyorsunuz değil mi? Ama gerçekten de şu anda bakın sahile gittiğimiz zaman gerçekten çok büyük bir hava var. İsterseniz havayı fırtınalı da yapalım. Bak şuradan girelim ve görmüş olduğunuz gibi havayı da şu anda fırtınalı yaptık arkadaşlar. Ve işte hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde e, motorumu alayım ben arkadaşlar. Daha şöyle hileyle alalım. Yani motorum şu anda yok bende. Hileyle alalım. Sahile kadar gideceğim. Orada da videoyu keserim. Sahile geldikten sonra videoya kaldığı yerden devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Neredeyse geldim arkadaşlar. Neredeyse çok az kaldı. Bayağı gittim. Görmüş olduğunuz gibi zaten havayı ekstra güneşli yapacağım yani. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve evet şu anda geldik arkadaşlar. Ve abi şu anda bak en basit halini oynuyoruz. Zaten yükselteceğiz de. Abi şuraya bakın. Dur şu radyoyu kapatalım. İğrenç radyoyu. Abi şu, bak bak dalgalara bak. Kardeşim bu dalgada mekana mı gelinir be? Ama iyi ama. Ve bakın abi çok güzel duruyor. Siz hazırsanız jet ski alalım. Jet ski nerede oluyordu ya? Ya da helikopter alalım bir tane. Helikopter daha mantıklı. Helikopter alalım. Uzaktan inceleyelim. Daha iyi olur. Bakalım yakından inceleyelim bunu. Ve evet abi şuraya bakar mısın? Bir de daha en basit halini oynuyoruz yani abi. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Abi şu anda bakın biraz daha arttıracağım hatta ben bunu. Arttır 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 arttır. Abi bayağı arttıracağım hatta. yirmi Boyunca bunu arttıracağım. Bakalım ne olacak. Arttır abi. Bayağı bir arttıracağım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi şu anda zaten. Ve tamam, yüze kadar bir çıkartalım. yüz yeterli. Şöyle ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda tam yüz yaptık ve <laughs> abi bu ne? İsterseniz bir tekrar gidip gelelim. Şöyle bir hop. Allah, ışınlanamadım. <laughs> Tamam. Işınlanıp tekrar gelelim. Orası bir yüklensin. Tekrar arabayla gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoda buluşalım. Evet arkadaşlar, geldim, görmüş olduğunuz gibi. Bayağı görmüş olduğunuz gibi bayağı büyümüş. Abi şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın? Gerçekten inanılmaz be. Abi bu ne? Bu ne? Oğlum çok fena bu. İnanılmaz fena bir görüntü bu arada. Hatta biraz daha arttıracağım. Arkadaşlar yirmi saat boyunca bunu arttıracağım. Bakalım gerçekten ne olacak, çok merak ediyorum. Gene bir deneyelim. Evet, hala basıyorum. beş yüze geldiğimde bırakacağım. Bayağı gittik ve görmüş olduğunuz gibi şurası da bir ev varmış. Bunu da arttıralım. Ne bilmiyorum ama arttırabildiğim kadar arttıracağım. Abi bu ne? Şuraya bak. Oğlum böyle bir kasırga yok. Los Santos'ta böyle bir kasırga. Ama ben niye kasırga diyorum hep buna ya? Buna kasırga diyorum abi ben. Tsunami, tsunami. Abi böyle bir dalgası çekimi yok mu? Dalgalar alacak mı? Gelin jet ski alalım. Sea Shark ne her zaman gibi. Ve hadi gidelim arkadaşlar. Paketimizi attık ve aha oğlum adamlar burada niye duruyorsun? Oo abi ne oldu? Aa, burası böyle. Galiba arkadaşlar o kadar yükselttik ki arada boş yerler var abi. Su bile yani şey oldu yani. Fizik kurallarını engelliyor. Abi şuraya bakın. Bu ne lan? <laughs> Abi kanka ne yapıyorsun? Oğlum adam var ya, dalgalar umurunda değil ya. Keyfini çıkartıyor. Reis. Bekle beni. Reis. Dur dur dur. Kardeşim. Oğlum adam, adam dalgalar umurunda değil be. Keyfini çıkartıyor adam. Ne oldu, gitti mi? Oğlum kuş bile zar zor. Aa gitmemiş. <laughs> Kuş var. Abi adam var ya, helal olsun be. Valla gidiyor adam be. Keyfini çıkartıyor adam dalgalarını. Efsane bir. Biraz düşüreceğim bu arada abi. Şöyle bir düşüreyim çünkü yani çok o kadar fazla ki şey oluyor yani. Hat-, hatalar gözüküyor. Baksana her taraf simsiyah falan oluyor yani. Değişik. Böyle biraz düşüreceğim. Bayağı düşüreyim, düşüreyim, düşüreyim yeterli. Abi adam reis be. Efsanesin be. Şunları da sıfır yapalım abi. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama. Sıfır yap gitsin. Daha basit olur. Tamam. Neredesin abi? Ee, Ah orada. Burada abi burada. Kaybettim sandım ya. Kardeşim adam çıkamıyor. Abi adam çıkamıyor. Şunu bir düşürsene be. Hayır neymiş bilmiyorum ama çok düşürdük lan. Olmaz. Sıfır ha. Tamam. Ah, reis geldi kişi kardeşim ya. Adam takıldı herhalde. Baksana abi gidemiyor bile. Adam gidemiyor. Ne oluyor oğlum? Abi böyle bir dalga şekli yok ama ya. Oyun bozuluyor ha. Tamam yüksek de oyun bozuluyor kardeşim. Baksana abi hiç gerçekçi durmuyor şu anda ya. Gerçekçi durmuyor dalgalar. Ve adam, adam hala çıkmaya çalışıyor. Da dağa tırmanıyor gibi bir şey. Arabayla dağa tırmanıyor. Aynısını tekneyle dalgaya tırmanıyor. Kardeşim ben bir tırmanmayı deneyeyim bakayım oluyor mu? Hop. Evet tabii benim bizimki jet ski olduğu için biraz daha kolay ama. Abi nereye geçiyorum şu anda? Nereden gittiğime bakın. Fizik kurallarını tamamen yok et. Abi burası niye boş oğlum? Abi burası normal doluydu. Bomboş olmuş. O zaman abi aklıma şöyle bir sistem geldi. Buraya araya dalacağım şöyle biraz daha düşüreyim. Abi düşür ya, bayağı düşürelim. Çok fazla oldu çünkü. Şöyle biraz daha bas. Tamam. yüze kadar, iki yüze kadar düşürelim. Yani düşüreyim. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum bence. Gayet olabilir. Şimdi şöyle bir havayı da bu arada ekstra sana yapacağım ya. Çok kötü gözüküyor. Aa, düşük mü oldu? Yok. İyi. Bas. Oh bu ne? Oo, şu görüntüye bakın. Şu manzaraya bakar mısın abi? Aşırı değişik duruyor ya. Gerçekten kasırgada o adam millet bile buraya denize keyfe gelmiş ya, yemin ederim. Böyle bir, böyle bir zeka yok yemin ederim ya. Böyle bir şey yok. Abi gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Bas bas bas. Oğlum çok hızlı. Hızlı bir şekilde gidelim mi? Hızlı bir şekilde gidiyorum abi şu anda bakın. Gidiyoruz ve evet. Şu anda abi bas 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 bas. Oğlum abi çok hızlı dönüyorum. Aha uçuyoruz. Bak abi ben, ben giderken tam yüklenmiyor yani. Baksana. Teker teker yükleniyor. Başta hiçbir şey yok. Sonra ben geldiğim zaman dalgalar fena oluyor. Hadi bas. Devam edelim abi. Bu telefonum zar zor kapanıyor. Hoppa hop. Bas bas bas. Abi köpüklere bak. Köpüklere bak. Of. Aha bakın adamlar şu an keyif yapıyor. Ben geliyorum. Selamun aleyküm. Abi adamlar var ya. Oğlum baksana ne kadar değişik duruyor ya. Öyle bir fırtına var ki. Abi, Şuna bir kere daha fırtına dersem yemin ederim bırakacağım ya. Oha bak, burası normalde bak suyun altındaydı. Şu an suyun dışında durmuş. Sular çekiliyor. Baksana gerçek tsunami gibi. Normalde su çekiliyor. Buraya bir adam hapsetsem ne olur lan acaba? Denesek mi? Bak sular, hayır oraya gitme. Hayır donacağız. Abi sulara bakın. Çok gerçekçi duruyor. İndim hatta, bakın yüzmeye çalışalım mı burada? Yüzelim hadi. Hop abi. Oğlum ne oluyor? Çok değişik. Normal norm aşağısı normal de konuşamadım. Yukarısı bakın ne kadar değişik duruyor. Oğlum bas bas bas. Abi çok iyiyiz hadi. Ay çıkamadım. Ben çıkmam lazım buradan. Çık. Hayır jet ski mi alıyorlar? Jet ski mi? O çok pahalı. Milyon dolarlık şey. Hayır hayır almayın almayın almayın. Almayın lütfen. Teşekkür ederim. Hayır kaç kaç. İşte bu. Aa, lan. Aa balıklar ölmüş. Ne? Nasıl ya? Abi hayır ya. Balık ölmüş lan. Ya nasıl öldü bu balıklar? Espri yapmayın şimdi lütfen. Abi balıklar niye öldü? Balıklar, aa martı var. Martıyı vurayım mı? Martı, yeah. Biliyorum bu yaptığım şey kötü bir şey ama. Aa, abi balık ölmüş lan. Bunlar nasıl öldü ya? Sanırım su çekilince onlar da öldü. Evet. Balıktan kan çıkıyor oğlum, ne saçma ya. Yani çok fazla kan çıkıyor. Baksana vurana kadar çıkıyor. Çok değişik. Neyse. Abi mantı martı martı martı. Hoppa. Bum bum bum. Bam headshot. <laughs> Çok heyecan, eğlenceli bir şey ya. Oğlum martıyı vuramıyorum. Martı martı öl. İşte bu. Martıyı düşürdük. Aa burada da bak boşluk var. Boşluğa insan soktuğumuzu düşünsene ne yapar acaba? Sniper'la vurayım mı? Bum. Bak kaçıyor. Bum. Headshot. Aa ne oluyor? Dur. Dur bir. Salın beni. Lan sal beni. Su çekiyor beni. Hayır. Hayır. Aa çekti beni su. Su çekti beni. Garip sesler geliyor oğlum. Ne oluyor? Su çekti beni. Su çekti beni. Su çekti beni. Hayır. Ay ne oluyor ya? Allah'tan boğulmuyoruz ha. Ha balık kaçıyor ha. Balık düşme sakın. Abi hemen boşluk bulmamız. Şurada bir boşluk var. Hadi. Aa çıktım mı? Hayır çıkamadım. Boğuluyoruz. Öleceğiz. Hayır. Allah'tan boğulmuyoruz. Abi hemen bir yerden çıkmamız gerekiyor. Çıkalım lütfen. Artık bir yerden çıkabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. Balıklar can çekişiyor. Balıklar burada yüzülür mü ya? Hadi. Aha, boşluk var. Çok iyi. Git buraya. İşte bu. İşte bu. Bu ses ne ya? Ses geliyor. Lan bu ne? What? Ne? Bunlar nereden geldi? Lan bu insanlar nereden geldi? Ne oluyor oğlum? Ana bunlar niye öldü? Niye bir anda düştüler lan bunlar? Lan oğlum suyu sal beni su ya. Deniz bırak beni. Oğlum bunlar niye öldü o adamlar? Ben niye fırladım geri? Ana oğlum bunlar niye öldü?
Bunlar? Reis niye öldünüz lan siz? Hani niye aşağı düştünüz? Oy on yedi dolar. Para para. Bana para verin. on dört dolar verin lan. Bana verin on üç dolar. Fakirmiş ya. Adamlar fakir. Balıktan para çıkar mı? Balıktan para çıkmıyor abi. Balıktan para. Balıktan para çıksın. Para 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 para. Hiç çıkmadı. Ama, ama orada bir adam var. Reis bıçaklayacağım seni. Gel buraya. Oğlum adam suyun altında kaldı. Tepki vermiyor lan. Ya şuraya bir insan koyalım mı? Gel şuraya bir... Lan oğlum suyla doldu burası. Hemen suyla doluyor burası ya. Mekan suyla doluyor. Oğlum burada güneşlenmeye mi geldiniz gerçekten ya? İnsanlar burada güneşlenmeye geliyor. Oğlum bu kadar dalga varken kim güneşlenmek istiyor? Lan su geri çekiliyor, fark ettiniz mi? Şöyle isterseniz biraz daha şey yapalım ya. Daha klasik yapsak. Hava durumunu. Ya da bir insan doğuralım belki. Bir boş bir yer bulalım. Ya ah, şu adam var ya. Adam sen niye geziyorsun lan? Seni boş bir yere bıraksam ne olur lan? Ha boş bir yere bıraktım, ne olacak bakalım. Aa kaçıyor. Suyun içine dalacak sandım. Dur kendimi doğralayayım abi. Adam, adama ne olacak? Lan adam yok oldu. Hayır. Lan hayır. Suyu çekecek. Su çekecek. Hayır. Franklin hayır hayır hayır. Su çekti ya bize. Abi böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videoyu bitirelim. Şuraya gel. Abi burası niye böyle boş? Aa kadını, kadını boş bir yere sokmayı deneyeceğim lan. Aa şurası var. Buraya sokalım bakalım ne olacak. Aa, lan kadın yok oldu. Oğlum ne oluyor? Kadın yok oldu. Gitti. Bir tane daha alalım. Şuraya boş alana atalım bakalım ne olacak. Hadi git. Oğlum gitmiyor. Takıldı abi. Oğlum biraz hatalar tabii gerçekleşti ama yani oyun sonuçta. Bir şey olmaz. Şu kadını alıp şuraya koysam ne olur lan? Suda boğulur mu? Oğlum kadın tepki yok. Ben onları bıçaklasam ne olur? Bıçaklayacağım. Abi ben de boğuluyorum. Bu ne abi? Böyle bir deniz yok ya. Aha, aa, martı. Martıyı alabiliyor muyum? Martıyı alamıyorum abi. Martı çalışmıyor. Neyse o zaman yavaştan videoyu bitirelim. Şöyle bir alalım, gidelim şuraya. Heh. Daha fazla böyle şöyle daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın. Hoşçakalın ve bay bay.